Efendim her zaman olduğu gibi ben yine yola revanım ve bu sefer Diyarbakır'dayım. Şimdi yine bir ürünü merak ettim ve peşinden gitmek istiyorum. Özellikle Diyarbakır'ın Kulp ilçesine ipek böceği yetiştiriciliği, daha doğrusu yaş koza üretimi oldukça ön planda. Türkiye'nin yüzde yetmiş yaş koza üretimini sağlayan bir yer. Peki ben bu işe girmek istesem neler yapmam gerekiyor? Doğru yol haritasını öğrenmeye çalışacağım. Elbette her zaman olduğu gibi önce üreticilere gideceğim ve bölge için en önemli enstitüden de tabii ki bilgileri alacağım. Hasılı tam yerinde Diyarbakır'da başlıyoruz. Efendim ipek böceği yetiştiriciliğinde, daha doğrusu yaş koza üretiminde akıllara elbette ki Diyarbakır'ın Kulp ilçesi geliyor. Madem ben de yaş koza üretiminin nasıl olduğunu merak ediyorum. İşi elbette ki her zaman olduğu gibi üreticimizden öğreneceğim. Nimet abi ve ailesiyle birlikte olacağım ve püf noktalarını ona soracağım. Kulp'ta şimdi e, Nimet abinin ve ailesinin yanındayım. E, Onlara konuk oldum. Zira eğer ipek böcekçiliği işini, yani yaş koza işini öğrenmek istiyorsam tabii ki işi en iyi bileninden öğreneceğim. Nimet abi çok teşekkür ederim, sağ olasın.
Ben teşekkür ederim, hoş geldiniz.
İlk böceği aldık. Yani bir kutunun içerisine aldık.
İlk aldık kutu, evet.
Onu koyduk, böcekleri koyduk.
Getirdik, sobasını yaktık.
Bu ilk uyku mu?
İlk uyku.
Tamam.
İlk uyku zaten yumurtadan çıkıyor.
Hmm.
O zaman getiriyorsun şöyle. Şu mesela tut ağacıdır ya.
Ha?
Bunun sapı da olmayacak.
Ha.
Şunu getiriyorsun, saç teli gibi bıçakla doğruyorsun. Hafif hafif üstüne atıyorsun. Ondan sonra birinci uykudan kalktığı zaman yine aynı yapıyorsun. İkinci uykudan kalktıktan sonra biraz daha büyük bu sefer doğruyorsun.
Hmm. Hı hı.
Üçe girdiği zaman bunu tam ikiye bölüyorsun.
Uyku dediğin aslında evreleri, yani kozayı örme.
Hayır.
Ya?
Uyku o e, elbiseni değiştiriyor.
Ha tamam işte o kozayı örene kadarki sürecinden bahsediyoruz.
Aha, aynı, aynı, aynı.
Ha tamam, doğru anlamışım.
Kozaya doğru artık yavaş yavaş ilerliyor.
Tamam.
Do, e, kozaya doğru gidiyor.
Yani dördüncü evreye geldiğinde artık kozayı tamamen.
Doğru, dörde geldiği zaman on iki on üç gün yiyor.
Hmm.
O zaman dallarla artık yetiştiremiyoruz. Çünkü öyle bir yiyor ki yani gece gündüz hiç durmadan yiyor. Ondan sonra e, Ee, diyelim ki artık zamanı geldiği zaman bu sefer şey ağacı var, meşe ağacı var.
Hmm.
O üstüne attığımız meşe ağacıdır.
Hmm.
Koza ona gidiyor, kokusuna gidiyor. Kozayı onda üretiyor. Tut ağacından üretmiyor. Kozayı tut ağacına üretmez.
Ko- kozayı meşe ağacına üretir.
Meşe ağacına. Meşe ağacının da bir çeşidi var. İki çeşittir.
Ha ha.
Bir e, meşe ağacının yaprağı şu kadardır. Bu kozaları çok küçük gelir ördüğü zaman.
Hı hı.
Diğer meşe ağacının şeyi bu kadar gelir. Bunda ürettiği zaman bunu daha geniş bir şekilde örüyor. Daha büyük oluyor.
Benim yani <laughs> şimdi hani biz kayıt dışı da tabii konuşuyoruz.
<laughs> İşte <laughs> yani
Nimet abi dedim ki ben diyorum bak bir mantar işi bana kolay geldi diyorum. Bir de bu ipek böcekçiliği işi ya diyor senin bildiğin gibi hiç değil Nilgün.
<laughs> işte aynen aynen.
Şimdi anlattıkça şaşırmaya başladım. Meşakkat. Yani her, her iş zor ama her iş yapanına da kolaydır.
E tabii ki kolaydır.
İnsanın kalbi ve yüzü gülünce e, hasatı da bir o kadar bereketli oluyor.
Evet.
<laughs> Vallahi gülen yüzün için var olasın.
Çok şükür, çok şükür Allah razı olsun.
Sağ olasın. Ben biraz çalışmaya geldim.
Evet.
E, madem e, ipek böceği bu kadar çok dut yaprağı seviyor, o zaman ben de e, dut yaprağı seninle beraber keseyim toplayayım istiyorum. En azından böyle bir katkım olsun sana, olur mu?
Olur. Tamam, olur.
Tamam.
Bak o da kesti. Vur vur vur, bir daha vur. Bir daha vur.
Tamam mı?
Ha vur. Tamam. Tamam, çek onu. Çek.
Çekeyim mi?
Çek onu, getir aşağıya. Kopardın ya. Bu tarafa, bu tarafa. Evet. Dur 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 dur. Dur. Sen bırak. Dur.
Ha, oradan çekiyorsun.
Ha.
Şimdi Nimet abimin yanından çıktım. Kıymetli eşi Halise ablanın yanına geldim. Halise ablacığım, elbette ki Nimet abimin çocukların emeği büyük ama en çok da kadınlar uğraşıyor bu işle.
Evet. Evet.
Şimdi e, ben bu işe girerken elbette ki doğru bir şekilde yapmam gerekiyor ki sizin gibi hasat alabileyim sonunda. Şimdi ilk Halise abla geliyor ya e, böcekler.
Evet, doğru. Evet. Böyle bir küçük pakettir.
Bir küçük pakette geliyor.
E, lokum gibi küçük bir paket.
Ne yapıyorsunuz?
Getirdim, üstü açtım.
Heh.
Heh, gazeteyi bıraktım, yavaş bıraktım üstüne. Sonra ağaca gittim. Küçük küçük yapraklar getirdim, üstüne verdim. Sonra bir başka gazeteye geçirdim. Kireç altı attım. Sonra üstüne verdim. Dedim çeksin onu üstüne.
Kireç niye attın?
O mikrop için. Heh, evet.
Hmm, tamam. Sonra?
Sonra onları hepsini çektim. O çöpü attım, yumurtaları. Sonra o biraz yedi. Sonra küçük küçük doğradım, üstüne attım. Sonra akşama kadar başka yere taşıdım. Temiz olsun, o pisliği altında çıksın. Heh.
Hmm.
Ondan sonra öyle besledik yani falan.
Buraya ne zaman getiriyorsunuz Halise ablacığım?
Onlar dördüncü uykuda kalktığı zaman.
Ha.
Şimdi ben odamda ev besledim. Biraz büyük ettim.
Tamam.
He. Zaten iki günde sobayı kaldırdım. Ateş olmasan olmuyor. Çok soğuktu.
Ha.
Onun için gece oldu. Olmasa bir hafta önce şimdi kaldırmıştım.
O nem dengesini, sıcaklığı iyi ayarlamak gerekiyor.
Evet. E, üç günde yağmurluydu hava.
Hmm, ondan.
Evet.
Bunlara da dikkat etmem gerekiyor değil mi bu işi yaparken?
Evet. Çok, çok soğuktu. Evet.
Tam de çocuk çocuğun gibi aslında değil mi Halise abla?
Vallahi çocuk yine idare oluyor. Bu daha güzel şeydir.
<laughs> Bu daha mı zor?
Evet.
<laughs> Peki.
Evet.
Şimdi Halise ablacığım, e, evde, bu odada bütün bu e, zemini hazırlıyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Sonra ne kadar bir boyuta geldiğinde dut
Bu kadar. Ben dene, yani her sene deniyorum. Bu kadar oldu.
kaçıncı uykuda yani oluyor?
Dördüncü.
Dördüncü uyku bitmiş oluyor.
Bitiyor, sonra taşıyorum.
Ha, buraya dördüncü uykudan sonra taşıyorsun.
Evet.
Kozasını artık örmek için.
Evet, bu kadar oldu, taşıdım.
Hmm. Şimdi bu dördüncü uykudaki hali.
Evet.
Ee, Nimet abi de söyledi.
Evet.
Süre biliyorsunuz değişiyor.
Evet.
İşte otuz beş günden kırk beş güne kadar çıkıyor. Şöyle buradan bu halinden bu haline geliyor.
Evet.
Mucize.
İçi boşaltmayana kadar koza olmuyor.
İçini boşaltana kadar da koza olmuyor.
Evet, o boşaltıyor, sonra bunları üstüne veriyorum. Git, gitsin buna, koza olsun.
Şimdi Nimet abi söyledi, dedi ki önce dut yaprağı Nilgün dedi, sonra da meşe ağacının bir e, türü var, o, onu kapatıyoruz dedi.
Evet. Eller budur.
Ha, bu o değil mi?
Evet. Şimdi bunlar bazıları daha yiyor ya.
Ondan sonra oluyor.
Ben onları şimdi toplayacağım.
Hı hı.
Ya yarın ya öbür gün oraya bırakacağım.
Hı hı.
Bunlar da koza oldu. Bunlar geç çıkacak.
Halise ablacığım, şimdi bazıları olmuş, gerçi bunlar biraz yumuşak hala, sertleşmesi beklenecek.
He, daha yeni yeni. He, daha yenidiler.
Hepsi ne zaman biter?
Onlar zaten şimdi bittiği zaman beş gün ya altı gün kozada kalıyor.
Daha da sertleşmesi için.
İçinde. Evet.
Hmm.
Ama çok sert olmayacak. Sert olduğu zaman böyle yani şey oluyor, peçete gibi oluyor. Biraz nemli olacak ki toplayasın. Bunlar insanın elini şey yapıyor.
Doğru söylüyorsun.
Evet.
Maşallah.
İğne gibidir ha, sert olduğu zaman.
Evet evet. Yo, çok meşakkatli işmiş gerçekten.
Evet.
Ki ben daha yeni başladım.
Evet.
Devam edeceğim. Ee, enstitüye gideceğim. İşte efendim işletmeye bir gideceğim, bakacağım.
Tabii.
Kadınlar nasıl dokuyorlar ona bakacağım. A'dan Z'ye bu işi öğrenmek istiyorum. Bir işe başladığında hep söyledikleri şu: Nilgün muhakkak işin bilimsel tarafını da öğrenmelisin. Ben de bunun için hem bölge hem de Türkiye için önemli bir enstitüye geldim. Tarım ve Orman Bakanlığı TAGEM'e bağlı GAP Uluslararası Tarımsal Araştırma ve Eğitim Merkezi'ndeyim. Rıdvan Bey ile birlikteyim. Rıdvan Bey, ben bugün ipek böceği yetiştiriciliğinin peşine düştüm. E, ama biliyorum ki enstitünün hem sahaya hem sektöre e, oldukça faydası var. İpek böceği yetiştiriciliğini konuşmadan önce biraz enstitüden bahsetseniz.
Evet, enstitümüz bin dokuz yüz altmış iki yılında kuruldu.
Kurulduğu günden bugüne bölge çiftçisine hem araştırma hem geliştirme yönüyle, yani hem kalitede hem de verimde artış sağlama yönelik pek çok çalışmalara el atmıştır.
Ben bugün yaş koza üretimini çok merak ettim. Ee, özellikle tabii Diyarbakır'da e, Kulp bölgesine bir gidiyorsunuz. Tamamen e, istihdamı görüyorsunuz, bereketi görüyorsunuz. Bu iş benim zannettiğim kadar kolay değilmiş ama yine de pazar araştırmasına ihtiyaç duymadan, yani devlet siz ürettiğinizde zaten hemen sizden alıyor. Yine de doğru adımları atmak gerekiyor ki bu işi devam ettirebileyim. Önce şunu sorayım çünkü siz bu işte uzmansınız. Ben ipek böceği yetiştiriciliğine girmek istesem önce böceğim mi olmalı, önce dut ağacım mı olmalı?
Dut ağacınızın olması gerekiyor.
Hmm.
Bir kutu ipek böceği tohumu takribi olarak yirmi bin tohuma tekabül etmekte. Bunu beslemek için de dut yaprağı olarak beş yüz elli kilogramlık bir yaprağa ihtiyaç duymaktayız. Bu da ağaç sayısı olarak orta büyüklükte bir kırk ağacı isabet etmekte. Yetiştiricinin elinde uygun sayıda dut yaprağı varsa yetiştirici de pekala bu işlemleri yapabilmektedir.
Aslında ipek böceği yetiştiriciliği bölgedeki dut ağaçlarına da ticari bir anlam kazandırıyor. Böyle hayatın ritmine uygun gidiyor aslında bu yetiştiricilik.
Evet, şimdi Kulp ilçesi bildiğiniz gibi Türkiye'de şu an yaş koza üretiminde birinci sırada. Tabii bunun temelinde dut ağacı sayısındaki artış, yani miktar olarak da potansiyel ön planda durmakta.
Benim sürdürülebilir ipek böceği yetiştiriciliği yapmam için evimin bir odasında mı yapmam gerekiyor? Özel bir alan mı tesis etmem gerekiyor?
Evet. E, bu amaç için yani bir kutu besleme için örnek vereceğim şu anda.
Tamam.
E, bu amaçla yirmi metrekarelik bir alanınız varsa, hani bu bunu yetiştiriciler, Kulp ilçesindeki yetiştiriciler evlerin bir odası, bağımsız bir depo. Bunun dışında e, hatta ahırlarda bile, hani bazen hayvanlarını bu iş için ahırdan çıkartarak o ahır bölgesinin temizliğini sağlayarak bu işe e, kırk günlük bir süre için ayırabilmekteler. E, yani alanınızda bir yirmi metrekare olduğu sürece bu işi pekala yapabilmektesiniz.
Bir kutu yani yirmi bin böcek için yirmi metrekarelik karelik bir alan yetiyor.
Yeterli. Şimdi ipek böcekleri ilk üç e, larval dönem içerisinde belli bir sıcaklık ve neme ihtiyaç duymakta. Sıcaklık gereksinimi olarak yirmi yedi derece, e, nem ihtiyacı olarak da yüzde seksen civarında bir neme ihtiyaç duymakta.
Hmm.
E, ışık gereksinimi olarak da e, otuz beş lüks e, biriminde bir aydınlatma yeterli olmakta. E, içerinde yeterli miktarda havalandırılması gerekiyor. Çünkü bu ipek böcekleri aynı zamanda e, vücutlarının kenar kısmında bulunan stigmalar vasıtasıyla ortama karbondioksit de vermekteler. Ortamın havasızlığını da gidermemiz gerekiyor belli aralıklara havalandırılarak. Bunları sağladığınız sürece ve uygun kalitede de dut yaprağınızın e, olması kaydıyla pekala bu yetiştiriciliği kırk günlük bir kısa bir süre içerisinde, içerisinde e, yapabilmekte yetiştiricilerimiz.
Enstitünün ipek böceği üzerine önemli çalışmaları var. Bir çalışma da Mehmet Hocam tarafından yürütülüyor. Sizin projeniz nedir Mehmet Hocam?
Biz ipek böcekçiliğinde ipek üretimlerinin e, ipek lifinde, yani tekstil sektöründen başka çok kıymetli e, iki proteinden oluşan ipek liflerindeki proteinler üzerinde çalışma yapıyoruz. Bunlardan birisi de e, serisin proteini. İpek, bir ipek lifi ipek böceğinin salgılarından salgılanan önce fibroin, onun etrafını da zamksı bir şekilde saran serisin proteinlerinden oluşmaktadır. Havaya da temas etmesiyle beraber o bildiğimiz kozalardaki her bir ipek lifi oluşmakta. Burada tekstil sektöründe atık madde olarak e, e, kullanılan, atık madde olarak görülen serisin proteini aslında farmakolojiden biyomühendisliğe kadar birçok alanda kullanılmakta. Özellikle de kozmetik sektöründe e, çok büyük rağbet görmekte. Bunu e, şampuanlarda, o ipeksi e, dokuyu veren şampuanlardan tutun da e, kremlere kadar e, geniş bir alanda kozmetik sektöründe kullanılmakta. Bu serisin tekstil sektöründe istenmeyen bir ürün aslında. Çünkü e, ipek lifinin boyanması için o serisin proteininden eradike edilmesi gerekiyor. Bunu da çoğunlukla kimyasallarla yapıyor, yapıyorlar. Ancak bizim Kulp ilçemizdeki tesisimizde sadece sıcak suyla serisin uzaklaşmakta ve işlem ipek çekilirken e, sıcak suyla temasla işlenmekte. İşte biz bu noktada dedik ki bu kıymetli proteini bu atık sulardan ve e, kullanıma e, kullanılamayan durumda olan çepez diye isimlendirdiğimiz kozalardan alıp katma değeri yüksek bir ürüne dönüştürebilir miyiz diye bir proje düşündük ve bunu uyguladık. Biz bu sulardan serisin proteinini geri kazanımını ve kozalardan geri kazanımını çalıştık. E, tesiste kozalardan çok yüksek oranlarda, sulardan ise daha nispeten daha az oranlarda geri kazanımını başardık.
Diyarbakır'ın Kulp ilçesine geldim. Zira Kulp ilçesi yaş koza üretiminde Türkiye'nin neredeyse yüzde yetmişini karşılıyor. Yani Diyarbakır'dan iki saatlik bir mesafe yaptığıma, yol yaptığıma değdi. Şimdi e, Kulp Kaymakamlığı'na bağlı İpek Üretim Merkezi'ndeyim. Burası Türkiye'de tek. Peki, İpek kozaları üreticiden buraya geldi. Sonra Türkiye'nin ve dünyanın en kıymetli ürünü yani ipeğin oluşması için hangi aşamalardan geçmesi gerekiyor? Bunu da fabrikada göreceğim.
İpek Üretim Merkezi'ndeki aşamaları öğrenmem için şimdi Abdullah Bey'le beraberim. Abdullah çok teşekkür ederim. Çok da yoğun bir döneme denk geldim, öyle değil mi?
Evet.
Ya kapıdan girer girmez böyle kozalarla karşılaşıyorsun. Hangi aşamalardan geçiyor da o kıymetli ürün haline, yani ipek haline geliyor?
Şimdi çiftçi bize ürettiği kozayı getiriyor.
Hı.
Kozayı aldıktan sonra fırınlarda onları kaynatıyoruz, kurutuyoruz.
Hı hı.
Kuruttuktan sonra sahaya alıp o güneşte nemini alıyoruz. Yani ortalama bir gün falan da dışarıda tutuyoruz. Ondan sonra depolara koyup kurutma işlemini yapıyoruz.
Ne kadar depolarda kurutmada kalıyor?
Yani bir ay, bir buçuk ay falan da bir depoda kalıyor. İyice kuruduktan sonra ipek iplik çekmeye başlıyoruz.
Gel alalım. Dur kaldı. Ha. Şimdi Kulp İlçe Tarım Müdürü Selman Bey ile birlikteyiz. Abdullah'la biraz konuştuk, aşamalarını söyledi. Kolay gibi görünen ama meşakkatli bir iş ve bir mucizeden aslında muazzam bir üretim çıkıyor ortaya.
Kesinlikle, kesinlikle.
Selman Bey, şimdi kurutma bitti. Sonra e, güneşte kurutuyorsunuz, nemini aldınız.
Evet, evet.
Sonra ne oluyor?
Sonra kurutmuş olduğumuz kozaları depoya çekiyoruz.
Şimdi Türkiye'de tek dedik, İpek Üretim Merkezi burası.
Evet, evet, burası.
Tüm Türkiye'de İpek üretiminin tek yapıldığı yer. Altını çiziyorum, o yüzden burası çok kıymetli. Hanımefendiler çalışıyor. Bölgede kaç aile buradan ekmek yiyor, istihdam sağlıyoruz?
Kulp'ta sekiz yüz ailemiz bu, bundan doğrudan, dolaylı olarak da yaklaşık beş bin vatandaşımız bundan e, nasipleniyor, ekmek yiyor.
Nasıl başladı? Şimdi biz ipek deyince aklımıza e tabii ki haliyle bir Bursa mutlaka geliyor.
Evet, kesinlikle.
Selam olsun buradan.
Evet.
Türkiye'nin elli ilinde yapılıyor bu. Ama neden Kulp biraz daha önde, bir adım daha önde?
Evet, yapılıyor. Kulp'un bir adım önde olmasının sebebi buranın coğrafyasının çok sert yapıya sahip olması ve tarım ilaçlarının Diyarbakır'ın diğer bölgelerine nazaran hiç kullanılmıyor olması.
Hmm.
Bu en büyük etken. Bir de koza dağıtım süreci boyunca kırk gün boyunca gerek belediye gerek diğer özel kuruluşlarda hiçbir şekilde tarımsal ilaçlama ilçe geneli ve köylerde asla yapılmaz.
E,
Çünkü ipek böcekleri buna çok hassas olduğu için hepsi ölebilir. Bu da tabii bu da bizi ön plana çıkaran en önemli etkenlerden bir tanesi.
oo. Üreticilerimiz e, ne kadar bir süreden bahsediyoruz? İki ay gibi bir süre aslında değil mi? Yani yaklaşık e, kırk günlük sürede bitti.
kırk gün, kırk gündür. kırk. Evet.
Kozayı ördü, getirdiler buraya.
Evet. Evet, evet.
Günde ne kadar koza alıyorsunuz üreticilerden? Yıla vurduğumuzda bu ne kadar ediyor? Siz günde nasıl bir çalışma, nasıl bir üretim içindesiniz burada?
Şimdi koza, koza alım süreci yaklaşık üç hafta sürer.
Hı hı.
Bu üç hafta süreci ilk hafta günde iki ton, iki buçuk tonken ikinci ve üçüncü haftada bu günde dört beş tona çıkar.
Ve bu üç haftalık, dört haftalık sürede geçen sene elli beş ton almıştık. Bu seneki öngörümüz yetmiş tonu bulacağımızı düşünmekteyiz.
Müthiş.
Evet, bu sene çok ciddi. Verimimiz de çok iyi. Paket başına ortalama kilogramımız da çok iyi durumda şu anda.
Geldi, üretici e, bıraktı ürününü buraya.
Evet.
Sonra işte biraz önce Abdullah'la da sizle de konuştum, aşamalardan geçti.
Evet. Evet.
Kurudu, ihtiyacınız olduğu kadarını alıp çıkartıyorsunuz ve mucizeye başlıyorsunuz.
Aldık, işiyoruz. Kesinlikle.
En güzeli de Diyarbakır'a geldiğinizde özellikle Kulp'a hanımefendilerin çalışıyor olması, e, istihdamın içinde olması. Songül nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyim. Özellikle hanımefendileri görünce daha iyi oluyor.
Sağ olun.
Cümleten kolay gelsin. Şimdi ben de birazcık öğrenmeye çalışacağım ama e, hanımefendileri özellikle gördüğümde mutlu oldum.
Çok sağ olun. Hı hı.
Çünkü hem bölgedeki aileler hem de kadınlar bu işten ekmek e, yiyorlar, para kazanıyorlar, öyle değil mi? Sen kaç yıldır buradasın?
Kesinlikle öyle. Ben altı yıldır burada çalışıyorum.
Oo.
Evimin geçimini buradan sağlıyoruz. Hem işimizi zevkle yapıyoruz, yaptığımız işten keyif alıyoruz, hem de kazandığımızın karşılığını alıyoruz. Bununla da evimizi geçindiriyoruz, ailemize destekte bulunuyoruz, geleceğimize bakıyoruz.
Maşallah. Şimdi e, yoğun bir dönem e, çünkü üreticiler kozalarını bırakıyorlar.
Sağ olun. Aynen öyle.
Dolayısıyla e, sizin de oldukça meşakkatli ve zor bir döneminiz.
Hı hı.
Sabah kaçta başlıyorsun, akşam kaça kadar devam ediyorsun?
Biz burada şu anlık part-time sistemi altında çalışıyoruz.
Hı hı.
altı saatiz. Sabah sekiz, öğleden sonra iki gibi işi bırakıyoruz.
Hı. Niye sabah saatlerinde yapılmalı bu iş?
Ya sabah saatlerinde hem biz dinamik çalışıyoruz, işe verimli de başlıyoruz.
Ha, doğru. <laughs>
Daha da güzel geçmiş oluyor yani.
Yani ipeği etkileyen bir durumu var mı?
Tabii ki de, tabii ki de etkileyen durum var yani sonuçta bu ip, bu koza elimize geldiğinde belirli santigrat derecelerde pişiriliyor, kaynatılıyor, elimizin önüne geliyor.
Hı hı.
Yaptığımız kumaşa göre e, kozanın say- adet sayısı da değişiyor. Şu an çalıştığımız koza on sekiz yirmi iki arası.
Ha. Tamam.
Yani bunu makineler, arabalarımız geçerek besleme yapıyor. Yapamadığı anda biz müdahale ederek ipin dengesini sağlıyoruz. Bunun da ipin kalitesini ortaya çıkarıyor.
Kulp ilçesinde ipek böcekçiliği üzerine serüvenim devam ediyor. Şimdi Derya Hocam'la birlikteyim. Yine Kulp Kaymakamlığı'nca e, oluşturulan hanımefendiler için aslında e, ne derler, dizayn edilen diyelim.
Evet.
E, neredeyiz Derya Hocam?
Kadın İstihdam Merkezi.
Kadın İstihdam Merkezi, yani İpek Dokuma Merkezi'ndeyiz.
Evet.
Burada hanımefendiler hem işi yeniden öğreniyorlar aslında.
Aynen, evet.
Hafızalarında var bu iş ama yeniden öğreniyorlar.
Evet.
Hem para kazanıyorlar hem de ülkeye katma değer sunuyorlar.
Evet. Evet, aynen doğru.
Neler yapıyorsunuz Derya Hocam burada?
Yani burada zaten el dokumaları yapılıyor tamamen.
Hı hı.
Ee, şal, Kare eşarp, fular, kravat, bu tarz ürünler çıkıyor burada. Hepsi de tamamen el dokuması olarak yapılıyor. Ee, kadınlarımız ev kadınları hepsi. Ee, on iki kadın çalışıyor şu anda burada. Yani bu şekilde bir istihdam yaratmaya çalışıyoruz burada.
Elif kaç yıldır gelip gidiyorsun buraya?
Yani toplam iki yıl oldu.
İki yıldır.
Aynen. Ara ara bıraktığım oldu.
Hmm. Peki şimdi Elif, biraz önce hani Derya Hocam da anlattı. Dedi ki kadınlar için aslında hani evlerine hem bir katkı hem de tabii özgüven. Yani düşünsene muazzam bir ürünü ortaya çıkartıyorsun. Ne kadar sürüyor mesela bir şalı işlemen, dokuman?
Yani ben yap, yaptığım zaman hani yeni, daha doğrusu tezgah yeni şey oldum.
Hı.
Çalıştığım zaman yarım günde, şey bir günde yarım dokuyorum. Hani ilk başladığım zamanlarda zamanla yani bir tane bitiriliyor ya da bir buçuk bitiriliyor.
Vay be. Hmm.
Yani usta olanlar da tabii iki, iki tane bitirebiliyorlar.
Elif bir şey soracağım. Şimdi iki yıldır gelip gidiyorsun.
Evet.
Ee, eğer bana kızmazsan yaşını sorsam.
on dokuz.
on dokuz.
Evet.
Neler değişti hayatında?
Valla çok şey değişti. Hani tezgah öğrenmem. İlk geldiğimde korkuyordum. Hani nasıl yaparım? Arkadaşlara bakıyordum. Onlar böyle yapıyor. Acaba ben de yapabilir miydim diyordum. Çok zor geliyordu bana. Arkadaşla beraber geldim. Yani yapar mıyız yapmaz mıyız bilmiyorum. Beraber geldik. Beraber yapıyoruz şimdi. Yani kolaymış. Göze çok düşük gelse de hani yapabiliyorsun.
Değil mi? Zor gelse de.
Hani korkacak bir şey yok.
Doğru, haklısın. Aslında senin gibi bütün genç hanımefendilerin hem bu geleneği yaşatması için hem para kazanabilmeleri için, kendi paralarını kazanabilmeleri için aileye de destek oluyorlar tabii. Eşe, babaya, kardeşlere. Ama e, Kulplu kadınların, Kulp ilçesindeki kadınların da ismini böyle bir adım daha öne taşımak için aslında hemen hemen her kadının da buraya gelip değil mi bu işi öğrenmesi gerekiyor.
Evet, tabii.
Tam bir altın bilezik.
Aynen.
Şimdi niye bu kadar lafa tuttum? Çünkü ben de senin kadar korkuyorum. Peki ben bu işi bakalım ne kadar öğrenebileceğim. Ekip hazırsak sekiz saat buradayız.
Şunu sabit tutun.
Tamam.
Şimdi tekrar çekin aynı şekil.
Ya hayır, korkuyorum senin şu ana kadar.
Ya ben de o şekil korkuyordum ama
Ama iyi de sıfırdan başlamadım ki senin şalına zarar vereceğim de. Dur hadi bismillah. Oldu mu?
tamamdır. Tekrar şu şekilde tepeye vurun, ayağınızı tekrar değiştirin. Şu şekil sonuna kadar devam ediyor.
Ben ekibe sekiz saat buradayız dedim de on iki saat.
Efendim bugün Diyarbakır'daydım. Yine bir ürünün peşindeydim malum. Bu bölge için çok önemli ipek böceği yetiştiriciliği ya da yaş koza üretimi diyelim. Zorluğunu, kolaylığını öğrenmeye çalıştım. Kolaylığını buldum aslında. Şöyle biz hep diyoruz ya, bir ürün yetiştirmek istediğimizde önce pazarını görmemiz gerekiyor. Pazarı var mı? Yaş koza üretiminde böyle bir sorunumuz, derdimiz yok. Bütün üreticiler ürettikleri ürünü zaten mutlaka e, devlete götürebiliyorlar. Yani devletin bu manada kapısı açık. Şu elimde küçücük bir koza var. Bu bir mucize benim için. Zira bu küçücük kozadan bin iki yüz metre ipek ipliği çıkıyor. Yani siz bu işe girdiğinizde hem kendinize fayda sağlıyorsunuz hem ülkeye fayda sağlıyorsunuz. Buranın da özellikle yani Kulp ilçesinin de e, bu noktada çok önemli olduğunu gördüm. sekiz yüzün üzerinde aile istihdam sağlıyor burada. Yani aslında bir mucizeden hem kendinize hem de ülkenize aslında katkı sağlıyorsunuz. Ben bu programda şunu öğrendim. Eğer sabrederseniz, bu işi profesyonel zeminde yaparsanız bütün kapılar size açılıyor. Bu bölümlük benden bu kadar. Bakalım başka bir bölümde hangi ürünün peşinden gideceğim. Allah'a ısmarladık.